Değerli işletmecilerimiz, değerli vergi mükelleflerimiz, sizleri Mardin-Şırnak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Hamit Durgan, Mardin-Şırnak Mali Müşavirler Oda Başkanı. Sizler için bu bilgiyi sunmayı görev bilerek sizlere vergisel açıdan önem arz eden bu fırsatın bilgisini sunuyoruz. Vergi borçlarında yapılandırma fırsatı. Vergi borçlarında yapılandırma fırsatı konusuyla ilgili sizlere faydalı olması düşüncesiyle bilgilendirme sunumunu hazırladık. Biliyoruz ki 17 Kasım 2020 tarih ve 31.307 sayılı resmi gazetede yayımlanarak bazı alacakların yeniden yapılandırması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki 7256 sayılı kanun yürürlüğe girmiş bulunmaktadır. 7256 sayılı kanunla siz değerli vergi mükelleflere sunulan imkanları bilginize sunuyoruz. Vergi dairesine ödenmemiş vergi ve diğer borçlara bağlı gecikme zamları ve faizleri yerine yurt içi fiyat endeksi oranında güncelleme yapılacaktır. Vergi aslına bağlı cezaların, yani vergi cezası tamamı silinecektir. Vergi aslına bağlı olmayan özel usulsüzlük ve usulsüzlük cezaları %50 oranında silinecektir. Motorlu taşıtlar vergisi borcuna bağlı faizler yerine yurt içi üretici fiyat endeksi oranında güncelleme yapılacaktır. Öğrenim veya kredi katkı borçlarına bağlı gecikme zamları yerine yurt içi üretici fiyat endeksi oranında güncelleme yapılacaktır. Peşin ödemelerde yurt içi üretici fiyat endeksi oranında hesaplama tutarında ayrıca %90 oranında indirim yapılacaktır.
Trafik para cezaları ve diğer idari para cezalarının peşin ödemesi halinde asıllarında %25 oranında indirim yapılacaktır. Taksitli ödeme seçeneğinin tercih edilmesi halinde ilk taksidin süresinde ödemesi şartıyla ikinci taksit ödeme süresi içinde geri kalan taksitlerin tamamının ödenmesi halinde ise de yurt içi üretici fiyat endeksi oranında hesaplanan tutardan ayrıca %50 oranında indirim yapılacaktır. Trafik para cezaları ve diğer idari para cezaları oranında %12,5 oranında indirim yapılacaktır. Yapılandırılan tutarın peşin veya ikişer aylık ödemelerde 6, 9, 12, 18 eşit taksitler halinde ödemesi imkanı sağlanacaktır. Yapılandırılan borçların anlaşmalı bankaların banka kartı ve kredi kartı ile ödeme yapabilme imkanı sağlanmıştır. Vadesi 31.12.2014 tarihinden önce olan aslı 100 Türk lirası ve altındaki borçların tamamı silinecektir. 7103 sayılı kanun kapsamında devam eden borçlar yeniden yapılandırılacaktır. 6183 sayılı kanun kapsamında tecili devam eden borçların yeniden yapılandırılması gibi çok önemli imkanlar getirilmiştir. Bu imkanlardan faydalanmak için 31 Aralık 2020 tarihine kadar başvuru yapılması gerekmektedir. Başvuruların yoğun olacağı son güne bırakılması faydalı olacaktır. Ayrıca yurt içi ve yurt dışı bazı varlıkların para, altın, döviz, menkul, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçları ile taşınmazların 30 Haziran 2021 tarihine kadar milli ekonomiye kazandırılması durumunda vergi alınmayacak ve vergi incelemesi yapılmayacaktır. Vergiyle ilgili tüm konularda 189 Vergi İletişim Merkezi'ni arayabileceğiniz gibi bizler serbest muhasebeci mali müşavirleri de arayabilirsiniz.
Devletin vergi gelirlerinin artırılmasına katkı için, ülkemizin güçlü ekonomisi için, işletmelerin sürekli verimliliğinin artırılması için, işletmelerin muhasebe ve denetim işlemleri için bu görev ve sorumluluk bilinciyle bizler serbest muhasebeci mali müşavirler olarak en iyi hizmeti sunmak için varız. Mardin-Şırnak Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odası adına teşekkür ve saygılarımı sunuyorum.